İnsanoğlu yeryüzünde gözlerini açtığı günden beri gördüğü rüyaları anlamlandırmaya çalışmıştır. Kimi zaman bir işaret, kimi zaman bir korku yahut sevinç vesilesi olan rüyalar, İslam inancına göre sıradan bir uyku olayı değil, hikmetle örülmüş bir ilahi haberleşme şeklidir. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye, rüyaların boş bir hayal değil, bazı durumlarda Allah'ın kullarına gönderdiği mesajlar olduğunu açıkça bildirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Müminin rüyası peygamberliğin 46 cüzünden biridir. Bu hadis, sadık bir müminin gördüğü bazı rüyaların Allah'tan gelen bir ilham olabileceğini ortaya koyar. Ancak rüyalar üç çeşittir. Doğru rüya, Allah Teala'dan bir müjde, uyarı veya yönlendirme içeren rüyalardır. Bunlar net, berrak ve hikmet yüklüdür. Peygamberlerin gördüğü rüyalar bu kapsamdadır. Şeytani rüya, şeytanın vesvesesiyle oluşan korku, şehvet, karışıklık ve karmaşa içeren rüyalardır. Kabusların büyük kısmı bu kategoriye girer. Nefsi rüya, kişinin gündelik düşüncelerinin, arzularının, korkularının uykuya yansımasıdır. Bunlar gerçeklik taşımayan psikolojik yansımalardır. Kur'an'da da rüyalara çokça atıf vardır. Hazreti Yusuf'un, Hazreti İbrahim'in, hatta Firavun'un rüyaları bir kavmin veya ümmetin kaderine yön verecek ölçüde etkili olmuştur. Bu da gösteriyor ki rüyalar sadece kişisel anlam taşımaz, bazen toplumsal ve evrensel mesajlar da barındırır. Ancak rüya görmek kadar onu doğru yorumlamak da önemlidir. Her rüya yorumlanmaz, her kişiye rüya anlatılmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadık bir rüya gören kişiye onu sadece ilmi ve takvası olan birine anlatmasını tavsiye etmiştir. Yanlış kişilere anlatılan rüyalar yanlış yorumlarla zarar verebilir. Yine Resulullah buyurur: Sizden biri hoşuna giden bir rüya görürse onu anlatsın. Hoşuna gitmeyen bir şey görürse şeytandandır. Onu kimseye anlatmasın ve soluna 3 kez tükürüp Allah'a sığınsın. Rüyalar sadece birer uyku süsü değil, Allah Teala'nın kullarına açtığı birer hikmet penceresidir. Ancak bu pencereyi doğru okumak, takvayla, ilimle ve teslimiyetle mümkündür. Allah Teala'nın peygamberlerine verdiği vahiy sadece uyanıkken gerçekleşmemiştir. Bazı durumlarda rüyalar da ilahi vahyin bir şekli olmuştur.
Validemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyurmuştur: Resulullah'a vahiy 6 ay boyunca sadık rüya ile geldi. Gördüğü her rüya sabah aydınlığı gibi çıkardı. Rüyalar peygamberler için sıradan bir izlenim değil, bazen doğrudan Allah'ın emrinin yansımasıydı. Bu nedenle onların gördüğü rüyalar hakikatin ta kendisi sayılırdı. Kur'an'da rüyasıyla sınanan en büyük örneklerden biri Hazreti İbrahim'dir. O, Rabbinden aldığı rüyada oğlu İsmail'i kurban etmesi gerektiğini görür. Ey oğulcuğum, ben rüyada seni boğazladığımı görüyorum, bir düşün bakalım ne dersin? Bu rüya bir ilham değil, açık vahiy idi. Hazreti İbrahim tereddütsüz boyun eğdi, oğlu İsmail ise büyük bir teslimiyetle babacığım sana emredileni yap diyerek razı oldu. Bu sahne rüya ile gelen ilahi emir karşısında gösterilen teslimiyetin zirvesidir. Henüz çocuk yaştayken Hazreti Yusuf şöyle dedi: Babacığım, ben rüyada 11 yıldızın, güneşin ve ayın bana secde ettiğini gördüm. Bu rüya yıllar sonra ailesiyle tekrar buluştuğunda gerçekleşmişti. Yusuf aleyhisselam bu rüyanın tevilini yaşarken söylediği şu sözle hakikati dile getirdi. İşte bu Rabbimin o zaman gördürdüğü rüyanın tevilidir. Bu örnek rüyaların sadece bir içgörü değil, bazen kaderin haritası olabileceğini gösterir. Hazreti Yusuf'un hayatı boyunca karşılaştığı zorluklar, sabrı ve ahlakı bu rüyanın nihayetinde nasıl bir rahmetle sonuçlandığını ortaya koyar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Hudeybiye antlaşmasından sonra bir rüya gördü. Allah elbette peygamberine o sadık rüyayı doğru olarak gösterdi. Andolsun ki siz güven içinde saçlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış olarak Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Bu rüya sahabelerin moralini yüksek tuttu ve Mekke'nin fethinin bir müjde olarak gelmesini sağladı. Allah'ın vaadi rüyayla bildirilmiş, gerçeğe dönüşmüştü. Peygamberlerin rüyaları birer ilham değil, ilahi emir ve vaat hükmündedir. Onlar rüyalarında gördüklerine şeksiz şüphesiz teslim olmuşlardır. Bu da bizlere gösteriyor ki her rüya basit bir uyku olayı değildir. Allah'ın seçtiği kulları için bazen kaderin kapısını aralayan bir mesaj olabilir. Hazreti Yusuf'un hayatı sadece bir sabır ve iffet imtihanı değil, aynı zamanda rüya yorumlama ilminin nasıl bir ilahi yetenek olduğunu gözler önüne serer. Allah Teala, Yusuf aleyhisselamın bu özelliğini daha çocukken bildirmiştir. Rabbin seni seçecek, sana rüyaların yorumunu öğretecek.
Bu ayet, Yusuf'un tevil kabiliyetinin sıradan bir zeka değil, Allah'ın özel bir lütfu olduğunu ortaya koyar. Yusuf aleyhisselam bu ilmi dünya menfaati için değil, daima hakkı anlatmak ve insanları Allah'a yönlendirmek için kullanmıştır. İftira sonucu zindana atılan Yusuf aleyhisselam, orada bile sükunetini, ahlakını ve hikmetini kaybetmedi. Bir sabah iki mahkum ona gördükleri rüyaları anlattılar. Biri şarap sıkıp sunuyordu, diğeri başının üstünde kuşların yediği bir ekmek taşıyordu. Hazreti Yusuf onlara dedi ki, size yiyecek verilmeden önce onun yorumunu size haber vereceğim. Bu, Rabbimin bana öğrettiği ilimdendir. Burada dikkat çekici olan Hazreti Yusuf'un rüyayı yorumlamadan önce yaptığı tebliğdir. Rüya yorumunu sadece bilgi göstergesi olarak sunmakla kalmaz, o bilgiyi kullandığı yere de dikkat çeker. Ben Allah'a iman etmiş, tevhidden ayrılmamış bir kulum diyerek Allah'ın birliğini anlatır. Hazreti Yusuf'un yaptığı yorumlar aynen gerçekleşir. Şarap sunan kişi özgür kalır ve tekrar hizmete döner. Diğeri ise asılarak cezalandırılır. Bu olay, Yusuf'un rüya yorumlarının yalnızca isabetli değil, hikmetli ve ilahi destekli olduğunu ispat eder. Mısır kralı korkutucu bir rüya görünce ülkedeki yorumcular aciz kalır. İşte o zaman zindandaki Yusuf aleyhisselam hatırlanır. Hazreti Yusuf getirilmeden önce rüyanın yorumunu uzaktan bildirir. 7 yıl bolluk, ardından 7 yıl kuraklık gelecek. Hazreti Yusuf'un bu tevili sadece bir yorum değil, aynı zamanda bir kriz yönetim planıdır. Çünkü o sadece olayları değil, olayların sonuçlarını da okumaktadır. Bu sebeple Mısır kralı onu Mısır'ın hazinelerine yetkili tayin eder. Hazreti Yusuf'un tevil gücü sadece sembolleri okumaktan ibaret değildir. O, rüya ile kader arasındaki bağlantıyı kurabilen bir hikmet sahibidir. Her kelimesi Allah'tan gelen ilimle söylenmiş, her hükmü bir toplumu yönlendirmiştir. Rüya yorumunun en zirve örneği onunla vücut bulmuştur. Peygamberlik sona ermiş olabilir, ancak sadık rüyalar kıyamete kadar müminlere ilahi bir armağan olarak kalacaktır. Rüya sadece geçmişte değil, bugün de Allah'ın dilediği kullarına bir lütfu olarak devam eder. Bu hakikat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle sabittir. Peygamberlik sona erdi, artık geriye sadece mübeşşirat kaldı. Sahabiler sordular, ey Allah'ın Resulü, mübeşşirat nedir? Müminin sadık rüyasıdır. Sadık rüyalar, kimi zaman müjde, kimi zaman uyarı, kimi zaman da içsel bir yönlendirme olabilir.
Ancak önemli bir ayrım şudur. Sadık rüya ilahi olabilir ama asla şeriatın önüne geçmez. Kur'an ve sünnetin çizdiği sınırlar daima rüyanın üstündedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabiler sabah namazından sonra gördükleri rüyaları anlatırdı. Resulullah onları dikkatle dinler, bazen yorumlar, bazen sadece tebessüm ederdi. Bu durum rüyaların imani bir değer taşıdığını gösterir. Sahabeden Abdullah bin Zeyd'in gördüğü rüyada ezan lafızlarını duyması bunun en çarpıcı örneğidir. Peygamber Efendimiz bu rüyayı tasdik etmiş ve Bilal Habeşi'ye ezanı bu sözlerle okumasını emretmiştir. Tabi'in döneminde yaşayan Muhammed bin Sirin, rüya tabiri ilminde meşhur olmuş bir zattır. Kur'an'a, hadise ve salih amellere uygun düşmeyen hiçbir rüyayı yorumlamazdı. Onun görüşüne göre rüyayı yorumlayan kişinin takvası ve hikmeti olmazsa tevil de zarar verebilir. İmam Gazali de rüyanın kalbin manevi bir hali olduğunu söyler. Rüyayı görmekten çok nasıl yorumlandığına dikkat çeker. Bugün birçok insan rüya gördüğünde hemen bir anlam aramaya başlar. Ancak bu noktada dikkat edilmesi gereken birkaç esas vardır. Rüyalar fetva kaynağı değildir. Şeriata aykırı bir rüya görmüşse kişi onu reddetmeli ve Allah'a sığınmalıdır. Aynı şekilde herkes rüya yorumlayamaz. Bu konuda bilgi sahibi olmayan kişilerin yaptığı yorumlar insanları yanlış yönlendirebilir. Günümüzde medyatik şekilde rüya yorumlayan bazı kimseler insanları şirke ya da batıla sürükleyebilir. Bu nedenle rüya basit bir eğlence ya da fal malzemesi değil, büyük bir ciddiyetle ele alınmalıdır. Rüyalar insanla Allah arasındaki en mahrem tecellilerden biridir. Rüyayı gören kadar yorumlayan da mesuldür. Sadık rüyalar müminin kalbine düşen nur gibidir. Onu korumak da, anlamlandırmak da imanla mümkündür. Rabbimiz rüyalarımızı bize hayırla göstersin, batıldan ve şeytanın vesvesesinden muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.